Mekke'deki diğer günden herkese selam. Otobüse atlayıp yola çıktım. Etraftaki yeşillerden de anlayacağınız gibi Mekke sadece bir çöl ülkesi değil. Mescid-i Haram'a ulaşır ulaşmış önümüzden böyle bir cenaze arabası geçti. Rabbim hepimize hayırlı ölümler nasip etsin. Daha sonra el ele tutuşmuş Pakistanlı iki arkadaşı gördüm. Oralarda kültürdenmiş. Erkekler de el ele tutuşup geziyor. Ve Mescid-i Haram'ın etrafında biraz dolandım. Yürüyen merdivenler, saat kulesi derken Mescid-i Haram'ın içine girdim. İşte Kabe bana oradan göz kırpıyor. Hemen koşu koşu zemzem sularının olduğu yere gittim. Kendime bir bardak doldurdum ve duamı ederek lokur lokur zemzem suyumu içtim. Oh, afiyet olsun, Allah kabul etsin. Bu arada Mescid-i Haram'da o kadar güzel hizmetler var ki mesela burada çocuklar kaybolmasın diye bilgileri kaydolunup bileklik veriliyor. Temizlik görevlileri her an temizlik yapıyor. Yürüyemeyenler için tekerlekli sandalye hizmeti ve zemzem suyu her yerde sürekli bu şekilde götürülüyor ve daha birçok hizmet veriliyor. O kadar güzel ki.